Çok güzel çizdin yine.
Ben de bakabilir miyim? Rahatsız olma lütfen. Evet. Her zamanki gibi çok güzel. Aferin. Elif haklı valla. Sen büyüyünce çok başarılı bir ressam olacaksın Güneşciğim. Al bakalım. Peki bu evde bana yer var mı?
Evimiz herkesin içine sığabilecek kadar büyük. Güneş eminim size değer bulacaktır.
Sizi gördüm. Dila'yla. Umutlanmalıyım değil mi? Yani sayende ailemiz tekrar bir araya gelecek değil mi? Tamam. Yani haklısın. Biraz zamana ihtiyacımız var. Hepimizin. Ama şunu da söylemek istiyorum. Sen en zor kısmını başardın. Ailemizi tekrar toparladın. Teşekkür ederim.
İyi misiniz?
İyi mi? Arada böyle tutuyor işte. <coughs> Sen çok iyi bir insansın. Keşke bizler de senin kadar iyi olabilseydik. Ver bakalım. <laughs> Vallahi tıpkı ben. Aferin benim güzel kızım. Aferin. Çok güzel olmuş. Al bakalım.
Çok güzel olmuş ama dedi ki hani evimiz çok büyük. Biz bir aileyiz Güneş. Bence bütün ailemizi çizmelisin. Olur mu? Hadi.
Peki. Güneşciğim, bitirdiğinde getir bana da göster, tamam mı? Hadi bakalım.
Canım.
Nasılsın bir tane?
İyiyim.
Niye böyle şaşkın şaşkın bakıyorsun?
Fırat, baban geldi. Az önce konuştuk biraz.
Ne konuştunuz?
Neyse boş ver şimdi. Bak. Güneş ne çizdi?
Çok güzel olmuş. Güneşciğim, Elif'e iyi bakıyorsun değil mi?
<laughs> Bakıyor bakıyor.
Bak ben gelene kadar ona çok iyi bak, tamam mı? Sana emanet. Öpüyorum sizi, çok seviyorum.
Tamam canım, biz de seni seviyoruz.
Gülümser teyzeni unuttuk asıl. Hemen ilk önce onu çiz. Vallahi duymasın. Gülümser teyze, biz de Güneş'le senden bahsediyorduk. İyiyim, iyiyim. Merak etme, iyiyim.
Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.